Merhabalar, Esra Kaygısız. Bugün benim sunumum ise şiddetin e-hali, siber zorbalık. Biz hep internetten konuşuyoruz. Tüm çalışmalarda işte internet hayatımızı şöyle güzelleştirdi, böyle güzelleştirdi. Bir sürü yeni süreç getirdi, çok çeşitli renkler kattı. Aslında doğru, artık internet hayatımızın hani vazgeçilmezi de değil. Hayatımızda var olan işte yemek, içmek gibi olan bir süreç. Hatta bir saatlik kesinti bile aslında dünyadaki ve bizim gündelik yaşamımızda dahi birçok süreci kesintiye uğrayan bir hale geldi. Ama bununla birlikte internet tüm kattığı güzellikler yanında maalesef geçmişten beri gelen zorbalığı da dijitalleştirdi. Her şeyi e-leştirirken bence zorbalığı da e-leştirerek siber zorbalık formatında maalesef hayatımıza soktu. Hatta bazı çalışmalarda 21. yüzyılın yeni zorbalık biçimi olarak siber zorbalık zikrediliyor. Şimdi siber zorbalığa geçmeden önce zorbalık kavramından kısaca bahsettiğimizde aslında zorbalık bir zorbanın kendisine bir hedef belirleyerek hedef üzerinde güç kullanması, onun üzerinde baskın olması, onun üzerinde egemenlik kurması, kaba güç uygulaması, bu gerek bazen psikolojik olabilir, bazen fiziksel olabilir. Bunların hepsi aslında zorbalık davranışlarıdır. Siber zorbalık dediğimizde ise siber zorbalık davranışlarında da yine incitmek, kurbanı, mağduru incitmek, hedef göstermek, tehdit etmek, aşağılamak, dışlamak, ayrım yapmak davranışları var ama normal zorbalık davranışlarından farkı ise siber zorbalık davranışlarının sanal ortamda gerçekleştirilmesi. Yani bilgisayarların, cep telefonlarının kullanılması, internet altyapısının kullanılmasıyla gerçekleşiyor olması. Ve klasik zorbalıktan farkı aslında siber zorbalığın 7/24 gerçekleşebilir. Ve bunun birazdan da göreceğiz aslında kurban üzerindeki etkileri daha yıpratıcı oluyor. Çünkü siz 365 gün, günün her saatinde siber zorbalığa uğrayabilirsiniz. Kesintisiz bir şekilde devam edebiliyor. Bu açıdan çok sıkıntılı. Şimdi bu grafiğe bakmanızı istiyorum. Bu grafik her sene yayınlanan bir grafik. We Are Social ve Hootsuite tarafından hazırlanan dünyada internet kullanımı ve sosyal medya istatistikleriyle ilgili ayrıntılı bir rapor. Şimdi buraya baktığımızda Huriye Hanım için hemen kısaca zikredeyim yine. Dünyada toplam nüfusun %56'sı internet kullanıcısı, işte %57'sinde aktif mobil cihaz var, %57'sinde yine internet, 45'i aktif sosyal medya kullanıcısı ve mobil sosyal medya kullanıcılarının oranı %42.
Türkiye'de ise baktığımızda yine nüfusun %93'ünün mobil aboneliği var. İnternet kullanıcısının yaygınlığı %72, aktif sosyal medya kullanıcısı %63, mobil sosyal medya kullanıcıların oranı %53 şeklinde belirtilmiş. Şimdi baktığımızda aslında bu rakamlar bile siber zorbalığın ne kadar korkutucu ve ürkütücü boyutta olduğunu söylüyor. Çünkü insanların birden fazla sosyal medya hesabı var, birden fazla telefon aboneliği var. Hani siz birini tehdit etseniz, birini bloklasanız bile bir başka yerden başka bir hesap açıp size siber zorbalık gösterebiliyor. Bu yüzden bu rakamlar aslında işin korkutucu boyutunu biraz gösteriyor. Siber zorbalık davranışlarının genel olarak kasıtlı davranışlardır. Tüm zorbalık davranışlarında olduğu gibi siber zorbalık davranışlarında da kasıt vardır. Hani bir kez, iki kez olan davranışlar değildir. Bu nedenle de aslında tekrarlanan ve sürekli davranışları biz siber zorbalık kapsamında değerlendiriyoruz. Kurbana zarar verir, hedef ya da kurban deniliyor bazı çalışmalarda ise. Kesinlikle siber zorbalık davranışlarında psikolojik olarak zarar görür. Ve bir diğer önemli özelliği az önce de söyledik, bilgisayarlar, tabletler ve diğer elektronik cihazlarla gerçekleştirilmesidir. Siber zorbalık davranışlarının bir diğer önemli özelliği aslında bilgisayar ve cep telefonlarından, yani altyapıdan kaynaklanan bir diğer özelliği, yani sizin karşı tarafı rencide edecek bir fotoğraf, belge, bilgi paylaşmanız saniyeler içinde dünyanın her yerine kopyalanabilir. Bu yüzden de etkileri bir anlık bir davranışın etkisi, siz belki bir kez yaptınız ama onun etkisi dediğim gibi saniyeler içinde dünyanın tamamına yayılabilir ve biliyorsunuz yine dijital ortamda işte hiçbir şeyin kaybolmaması, sürekli paylaşılabilmesi, sizin saklayabilmeniz, tekrar yıllar sonra, 5 yıl sonra onu ortaya çıkarıp tekrar kişi için, kurban için tekrar onu sunmanız gibi özelliklerinden dolayı çok daha yıpratıcı olabiliyor da siber zorbalık davranışları. Baktığımızda siber zorbalık araçlarını aslında yine geleneksel teknoloji altyapısı, işte donanım, ağ ve yazılım üçünün bir arada olmasıyla gerçekleşiyor. Eski davranışlar diyeyim aslında, hani teknolojinin bir 10 seneki önceki halinde cep telefonları ve internet altyapısıyla gerçekleştirilen siber zorbalık davranışları vardı. Bunlar işte e-postaların hacklenmesi, yine özellikle kurumsal internet ağlarında işte kurumun internet altyapısına yönelik saldırılar, virüsler, troller vesaireler ilk aşama siber zorbalık araçları olarak sayılırken bugün hayatımızda Web 2.0'ın girmesi, yani Web 2.0'ın sunduğu interaktif ya da etkileşimli ortamların getirdiği özellikle siber zorbalık davranışları arttı. Yani bir Facebook kültürünün, Twitter kültürü aslında her şey hayatımıza birçok özellik katarken siber zorbalığı da arttırdı maalesef. Bunun dışında işte yine e-posta araçları, Web chatler, web siteleri, sosyal medyalar, bloglar, forumlar, yani internet üzerinde kullandığınız tüm araçlar birer siber zorbalık aracına dönüşebilir. Her an elimizde patlayabilir. Siber zorbalık yöntemlerine bakarsak tam görünmüyor galiba ama siber zorbalık davranışları ile ilgili şimdi bu kavram aslında hayatımıza giren de yeni bir kavram. O yüzden literatürde çok fazla kavram karmaşası var. Hani bir davranış nereye konuluyor, bir araç nereye konuluyor gibi literatürde farklı çalışmalar gözlemleniyor. Siber zorbalık davranışlarına mesela gizliliğe saldırı, taciz, takip, komplo, dışlama, sömürü ve gözdağı gibi davranışlar çok yaygın biçimde görülüyor. İşte kurbanın sosyal medya ya da e-posta hesaplarının alınması, o hesaplara erişip kurbanın özel fotoğraflarına, yazışmalarına erişip tekrar onları dışarıyla paylaşmak. Onun dışında taciz dediğimiz kişinin rızası dışında işte bu biraz argo kabir ama DM'den yürümek, stalklamak, sürekli takip etmek, sürekli mesaj göndermek, GPRS takibi, bunun dışında kişi adına sahte hesap açma, bir diğer şey dışlama, işte sizin şirket içinde bir WhatsApp grubunuz var, orada herkes işte şirket dedikodularını paylaşıyor ama sizi o gruba almadılar ya da sizi o gruptan attılar bir gün. Bunların hepsi aslında siber zorbalık davranışları olarak kabul ediliyor. Siber zorbalık davranışlarında bir diğer şey de aslında flört şiddeti. Hani işletme içinden de bahsedersek flört şiddetinde özellikle siber zorbalık davranışları çok fazla oluyor. Yine işte senin Facebook arkadaşların kim, benim dışımda kimseyle arkadaşlık kuramazsın. Sürekli karşı tarafı telefonla aramak, sürekli mesaj göndermek. Mesela bir çalışan şey diyor işte flörtüm ama bir saat içinde telefonda 37 tane cevapsız çağrı vardı. İşte sen neredesin, sürekli arama. Bunların da aslında siber zorbalık davranışları olarak kabul edilen davranışlar. Pardon. Mağdur ve zorbanın özelliklerine bakarsak, şimdi siber zorbalık genellikle ilköğretim kademesinde, ilk ve orta dereceli okullarda karşılaşılan davranışlar olarak kabul ediliyor. Bu biraz da akran zorbalığı, bazı çalışmalar akran zorbalığı eşittir akran zorbalığı siber zorbalığa evrildi şeklinde söylediği için geliyor. O yüzden genellikle yapılan çalışmalar öğrenim gören gençler arasında yapılıyor. İşte 15-24 ya da daha küçük yaş grupları arasında. İş yaşamına yönelik çalışmalar biraz az. O yüzden aslında hem mağdurun hem zorbanın kişisel özelliklerine yönelik çok net ayrımlar yok. Yani bir de örneklem mesela kadınlara daha çok siber zorbalık yapıldığı söyleniyor bazı çalışmalarda. Ama o çalışmalarda da genellikle hani örneklem grubunun büyük bir çoğunluğu kadınlardan oluşuyor ya da kadınlara yönelik zorbalık. Yaş 15 ile 65 yaş arasında herkeste siber zorbalık görülebilir.
Bunun dışında eğitim durumu, meslek, etnik köken, gelir düzeyi, bunların hepsinde de yine siber zorbalık davranışları görülebilir. Dediğim gibi bir ayrım yok. Mesela bir çalışmada, üniversite öğrencileri arasında yapılan bir çalışmada işte kadın öğrencilerin %11'inde siber zorbalık, özellikle sürekli taciz yoluyla mesaj atılması, istenmeyen mesajların atılması 11.6 gibi bir rakam görülürken erkek öğrencilerde bu rakam 14.2 olarak görülmüş. Ve mesela erkekler arasında özellikle siyasi söylemlerden dolayı siber zorbalık davranışları daha fazla görülüyor. Bu yüzden özellikle cinsiyette, çünkü hep cinsiyetle ilgili çalışmalarda da baktığınızda kadınlara yönelik olduğu daha fazla söyleniyor ama özellikle hangi siber zorbalık davranışının hangi cinsiyete yönelik olduğunu söylemekte fayda var. Bir yapılan çalışmada ise aslında azınlıklara yine mobbing davranışında vesairede de gördüğümüz geleneksel ayrım, örgütte ya da grupta azınlık olan kişi ya da kişilere daha fazla siber zorbalık davranışı sergilendiği şeklinde. Buna yönelik çalışmalarda da var. Dediğim gibi siber zorbalık davranışı aslında bu yüzden şey gözetmiyor. Hani dil, din, cins, cinsiyet vesaire gözetmiyor. Sektör gözetmiyor. Her sektörde görülebilir. Kamuda da görülebilir, özel sektörde de görülebilir. Bu yüzden herhangi bir ayrım yok. İşte görüyorsunuz mesela yöneticilerden gelen mesajlar kurum içinde WhatsApp yoluyla yapılan siber zorbalık ya da popüler kişilere, hayranları, fanatikleri tarafından sürekli mesaj atılması, işte ölüm tehditlerinin gönderilmesi. Bir diğeri linç kültürü. Bu da aslında Twitter üzerinden çok fazla karşılaştığımız bir siber zorbalık türü. Çeşitli meslek gruplarına ya da kişilere ya da herhangi bir kişiye bir anda onun hakkında işte aşağılayıcı, hakaret edici, hatta küfreden çeşitli tweetlerin yollanması. Bunların hepsi siber zorbalık davranışları olabilir. Siber zorbalığın nedenlerine baktığımızda yine nedenleri de çeşitli araştırmalarda farklı nedenler var ama gruplarsak bireysel nedenler, örgütsel nedenler, bir de aslında sanal ortamın zorbalara verdiği tolerans mı desek, sanal ortamdan kaynaklı nedenler var. Mesela bireysel nedenler, bir diğeri, birisi kişisel özellikler, yani kişinin hani şiddet eğilimine biraz daha yatkın olması, zorbalık davranışlarını tercih etmesi, özellikle gençler arasındaki siber zorbalıkta işte eğlenmek, dalga geçmek, üstünlük kurmak, işte teknolojiyi biliyorum, teknolojiye erişimim var, bu bilgiyi etrafa sunmak, bu zorba davranışlarında görülen bir şey, güçlerini kullanmak.
Bir diğeri özellikle flört şiddetinde ya da işletme içerisinde intikam almak, rahatsızlık vermek, tehdit etmek gibi davranışlar çok yaygın nedenler arasında. Yine kurbana istediği amaçla, zorbanın istediği amaçta onun fikirleri doğrultusunda karar ve fikirler sunması da bireysel nedenler arasında gösteriliyor. Bir diğeri de örgütsel nedenler. Aslında burası da oldukça önemli. Eğer sizin örgüt kültürünüz, iletişim altyapısı gerçekten hocamız önce etkin iletişimden bahsetti. Biz örgütte de etkin bir iletişim altyapısını kuramıyorsak, başarılı bir iletişimden bahsedemiyorsak siber zorbalığa davetiye çıkarıyoruz. Bu yüzden de baktığınızda örgütün öneriler bölümünde de söyleyeceğim ama kişisel bilgi güvenliğinin ve mahremiyeti korumaması, yani çalışanlarının, müşterilerinin bu özel bilgilerini korumaya gerekli özenin göstermemesi çok önemli bir neden. Bunun dışında kaba davranışlara müsamaha gösterilmesi, yani her zaman sanal kaba davranışlardan bahsetmek doğru değil ama fiziksel kaba davranışlara da işte biri yerlere çöp atıyorsa ya da birine karşı yüksek sesle konuşmuşsa bunun hemen o anda gerekli uyarıların vesairelerin yapılıp bir adım sonrasına gitmesi engellenmeli mutlaka. Bir diğer neden olarak ben aslında iş özel hayat dengesinin ortadan kalkması olarak görüyorum. Özellikle WhatsApp bu konuda çok suçlu bence. Çünkü artık hani birçoğumuz da iş yaşamından biliyoruz. Özel sektörde özellikle kamuda bu kadar yok ama özel sektörde bunu diyor işte işletme sahibi özellikle KOBİ'lerde yine kurumsal kimlikten uzak işletmelerde telefonu 24 saat açık olacak diyor. Ve ben gece işte 2'de 3'te seni arayabilirim. Şimdi 2'de 3'te mesaj gelecek endişesi bile aslında kişiyi tedirgin edebiliyor ve birçok çalışan mesela işte o saatte sizden patronunuz rapor istiyor. Bir şekilde hayatınızı idame etmek zorundasınız. İşte çalışıyorsunuz, başka geçim kaynağınız yok. Olmaz, kesinlikle olmamalı. Ama siber zorbalığa da <laughs> maalesef, tamam, çok hızlı olayım o zaman.
Esra Hocam toparlayalım.
Bir diğeri de sanal ortamdan kaynaklı nedenler. Çünkü sanal ortam mağdur ile zorbayı bir araya getirmiyor. Farklı ortamlardan, herkes farklı ortamlarda, işte kimliğinizi gizleyebiliyorsunuz vesaire. Bu yüzden sanal ortamdan kaynaklı nedenler de siber zorbalığı arttırıyor. Dijital şiddetin etkilerine baktığımızda, pardon, siber <laughs> zorbalığın etkilerine baktığımızda oraya yanlış yazmışım. Yine diğer zorbalık davranışlarındaki gibi artan oranda psikolojik etkilerle başlıyor. İşte özgüven, benlik saygısında azalma, zamanla şiddetin dozu arttıkça aslında etkiler de artıyor. Tabii kurbanın çalışma performansına etkileri var. Bunun dışında aslında İş yaşamı da işte örgütsel kültürü olumsuz etkiliyor, işletmenin genel performansını etkiliyor, çalışanlar arasında güven, aidiyet duygusu, bağlılık duygusu gibi duyguları da olumsuz etkiliyor zorbalık davranışlarının olması. Şimdi öneriler bölümüne geçersek, öneriler bölümünde söyleyeceğimiz aslında çok şey var. Çünkü önerilerde özellikle örgütsel bağlamda ele alırsak üst yönetime çok büyük görevler düşüyor. Üst yönetimin kesinlikle izin vermemesi gerekiyor. Aslında herhangi bir zorbalık davranışına da, yani illa siber zorbalık olmasına gerek yok. Zorbalık davranışına kesinlikle izin vermemesi gerekir. Bunun dışında etik kod, kural ve politikaların mutlaka olması ve uyulması gerekiyor. Şimdi kurumsal işletmelerde etik kodlar var ama bazen ayrımcılıklara, işte bana uygulanıyor ama size uygulanmıyor. Bunların mutlaka uygulanması ve herhangi bir ayrımcılık gözetilmeden herkese uygulanması gerekiyor. Bu etik kurallar içerisinde siber zorbalığa ilişkin kurallar ve yaptırımların çok açık ve net tanımlanması gerekiyor. Ve işe alımlarda, iş sözleşmelerinde taraflar arasında bu siber zorbalık davranışlarına karşın kuralların belirlenmesi gerekiyor. Linç kültürüne kesinlikle izin verilmemeli, hem örgütsel hem toplumsal bazda. Web erişilebilirliği, özellikle engelli çalışanların internet ortamındaki erişimlerinde, şirketlerin web sayfalarında, iletişim platformlarında engelli kullanıcıların erişimlerine de olanak verilmesi gerekiyor. Çünkü engelli kullanıcılar da aslında hani internetin bazı özelliklerine erişemedikleri için siber zorbalık davranışlarına daha fazla mağdur kalabiliyor. Bunun dışında artık biz Web 2.0'ı eskittik. Gelecek teknolojiler Web 3.0. Eğer biz bu siber zorbalığa karşın kuralları belirlemezsek bir sonraki adım Web 3.0'da daha fazla tehditle karşı karşıya kalacağız. Bu yüzden hem örgüt bireysel olarak hem örgütsel olarak hem de ulusal bazda bu konuya da değinilmesi gerekiyor. Bir de şey söylemek istiyorum. Mesela UNESCO'nun bazı raporunda da işte çocukların 15 ile 24 yaş arası gençlerde yapılmış bir çalışmada %74'ü siber zorbalığa maruz kaldığını söylüyor. Şimdi şunu da düşünmemiz gerekiyor. Bu çocuklar Z kuşağı, yarın 10 sene sonra, alfa kuşağını düşünürsek işte onlar 20 sene sonra bu %70 siber mağduru iş yaşamında olacak. Bizim o yüzden bugün buna karşı yol haritası oluşturmamız gerekiyor. Yani bizim 15-20 sene sonra iş yaşamında siber zorbalığı çok daha fazla etkilerini hissedeceğiz. İşte biz değil belki ama bizim çocuklarımız çok daha fazla mağdur olacak, belki de zorba olacaklar. Bu yüzden önlemleri almamız gerekiyor.
Birkaç şey daha söyleyeyim, toparlıyorum hocam. Bu yüzden medya okuryazarlık eğitimleri, işte bilinçli internet kullanımına yönelik eğitimler çok önemli. Bunu yine aslında sosyal medyayla kullanabiliriz. Çünkü sosyal medya, hani ben çok da seviyorum aslında kullanmayı. Hatta şey bile, biz Şule Çet cinayetinde bile işte Twitter olmasaydı belki o cinayet çözülmeyecekti. Hatta o davanın faili olan kişi şey diye bir açıklama yapmış. Twitter olmasaydı bu dava duyulmayacaktı. O yüzden hani sosyal medyanın hani çok her zaman çok kötü vesaire değil. Bence siber zorbalığın çoğu interneti kullandığı için, zaten hepsi interneti ve olanaklarını kullandığı için önlemek açısından da yine sosyal medya kanalları kullanılabilir. Siber zorbalık normalleştirilmemeli, normal bir davranış olarak algılanmamalı, algılatılmamalı. Bireyler unutulma hakkının, hukukçu arkadaşlar daha net söyleyecektir ama unutulma hakkının kullanılabilmesi, insanların bu konuda bilinçlendirilmesi. Bunun dışında siber zorbalık konusunda özellikle iş yaşamındaki çalışmalara daha fazla ağırlık verilmesi, kadın örgütlerinin özellikle çalışma derneklerinin yaptığı şiddetle mücadele raporlarında siber zorbalığa da daha fazla yer verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet. Hocam teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.